Da. ODTÜ'nün de ODTÜ'm yani. Ve ilk vizeden çıktık. Şimdi Kızılay'a gidiyorum. Bir çanta almam gerekiyor. Metro yetişmem lazım. U S B Töre kendisi. Bugün Writing'den çıktık ve vocab'e çalışıyoruz.
Ne yapıyorsun kanka?
Çalışıyormuş gibi yapıyorsun değil mi? Demin dizi izliyordun.
Ne alakası var ya? Çalışıyorum. Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Writing'in nasıl geçti Öykü?
Ne?
Writing'in nasıl geçti?
Güzeldi. Güzel.
Kaç bekliyorsun?
Konu biraz şaşırttı ama.
yirmi üzerinden.
yirmi üzerinden mi? on beş alırım.
Ya linç gelecek gerçekten.
on beş alırım. Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> on dokuz falan alacak.
Hayır, konu böyle bir nesne olmadığı için zordu bence konu olarak.
Şikayet mektubu hazırlıyorduk. O yüzden biz bir ürün üzerine şikayet yapacaktık ve travel üzerine bir şikayet geldi.
Evet, o yüzden biraz sıkıntı olabilir. Yani konteks falan.
Sen ne bekliyorsun?
Ben bilmiyorum. Çok saçma bir şey yazdım ben.
<laughs>
Ne yazdı?
Dedim ki işte benim otelim kirliydi. Sen bana tur rehberime söyle dedin. Tur rehberim yapmadı. Ben de gittim otel müdürüyle konuştum falan yazdım.
Ama bence karışık olduğu için hocalar beğenecek. Benimkiler çok düz oldu.
Biri şey yazmış soruna. İşte öyle bir şirket yokmuş yazdım.
Ha, evet.
Dolandırmışlar beni falan yazmış.
<laughs> Kim yazmış lan bunu?
<laughs> üç yüz birden biri arkadaşım söyledi.
<laughs> Öyle, şimdi yarın da bizim iki saatlik bir vocab, grammar, language falan filan var işte.
Hiç hazır değilim.
Mortiliç çözüyor Öykü de sabahtan beri. Asla bakmayacağı kelimeleri not ediyor. <laughs> Yalnız mekandayız.
Güzel bence bu arada.
Ne yapıyor? Vlog mu çekiyor?
Eylül'ü tanıyorlar aynen. Bizim mekan da şurası. Ben daha dün <laughs> buradan yemek yedim.
Ali'nin mekanı.
Öykü kolyeni göster. Dur görüyorum.
Nasıl?
Çok iyi.
Teşekkürler. Thanks.
Nereden aldın? Linkini ekleyelim aşağı.
Ge Gemlik'ten bir butikten aldım, hatırlamıyorum valla. Gemlik'ten aldım ama.
Benzeri bende de var biliyor musun?
Her yerde var ya bunlarda. Kolay bulunur.
Siparişlerimizi gösterelim size. Ben Big Town söyledim. Ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Ve kola. Ayran da Eylül'ün. O da Just Cheddar söyledi. Sözde peynir sevmiyor ama anlamadık.
Ya cheddar peynir sayılmaz.
Bu şekil. Bakalım. Biz bir şurayı gömüyoruz. Ben Big Town söyledim.
Evet.
Ve geliyoruz. Hazırlığız ve kütüphanede ders çalışıyoruz. Yani ne yapabilirsiniz? Kütüphaneden çıktık. Bir daha sarılın, bir daha sarılın.
Gel.
<laughs>
Zor olmalı.
Ya nasıl üç gün ayrı kalacaklar? Ne düşünüyorsun? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok zor ya.
Çok zor bir ayrılık. Ee, sabır diliyorum iki tarafa da.
<laughs>
Sofya. Allah beş gün o odada. Ne yapacak ya?
Götünü yay.
Ya
Camını aç.
Artık kanka artık size dava açarsa YouTube'dan bilemeyeceğim ha.
istediğin kadar camını aç. Biz gelince açamayacaksın.
<laughs>
<laughs> İsim sansürle.
YouTube'a mı koyuyorsun?
Koyacağım artık.
Lan ismimi sansürle.
Kusura bakma. Bunların hepsi şey yani. Hepsi sansasyonel içerik bunların.
Sofia, hayır, Sofia Vergara demek istemiştik biz öyle bir şey.
Park etmeye uygun bir kutu.
Evet.
Dönerim park etmeye.
<laughs> Öykünün yurdu şurada bu arada. Sapıkları falan <laughs> varsa. Bize Hatayca'yı çok övdüğü için Ayşe'nin yanında Hatayca
Evet. Evet. Görücüye çıkartıyorum Hatayca'yı.
Benim he, niye hep böyle paspal paspal olduğum günler vloga denk geliyor, pardon.
yiyoruz. <laughs> Memlekete kaçıyoruz.